Geçen yıl pandemi sürecinin başlangıcında yirmi dört Mart iki bin yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi bir yasayı kabul etti. Kabul edilen bu yasaya göre yirmi dört Mart iki bin yirmi tarihine kadar karşılıksız çıkmış olan çeklerden dolayı hükmedilmiş olan adli para cezasının hapis cezasına dönüşmüş olmasından kaynaklı mahkumiyetin, o cezanın infazının ertelenmesi kabul edildi. Ancak bir şart konuldu. Bu şart tahliye o an itibariyle cezaevinde olabilir o kişiler. Tahliye tarihinden itibaren üç ay içerisinde çekin ödenmemiş olan kısmının onda birinin ödenmesi, kalan kısmının da üç aylık sürenin bitiminden itibaren ikişer aylık, e, iki ayda bir bir taksit ödemek suretiyle on beş taksitte ödenmesi esası getirildi. Daha sonra bu düzenlemenin gerçekçi olmadığı anlaşıldı ve bu süre üç aylık, e, süre bir yıla uzatıldı, e, ve bir yılı takiben o yüzde onluk bedel, e, bir yılda ödenecek. Kalan kısımda bir yıllık sürenin bitiminden itibaren yine iki ayda bir bir taksit ödemek suretiyle on beş taksitte ödenecekti. O tarihten bugüne bu ertelemenin herhangi bir işe yaramadığı görüldü ve şimdi görüşmekte olduğumuz bu on yedinci madde düzenlemesi getirildi. On ye-, bu maddeyle tarih biraz daha bugüne doğru yaklaştırılarak otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihi itibariyle karşılıksız çıkmış olan ve mahkumiyete dönüşmüş olan çeklerden dolayı, e, yine bir mahkumiyetin, e, cezanın ertelenmesi yönüne gidiliyor. Buna göre otuz Nisan otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihine kadar çekin ödenmemiş olan kısmının onda biri yine ödenecek. Kalan kısımda yine on beş eşit taksitte ödenecek. Değerli milletvekilleri, görüldü ki iki kez yapılan erteleme hiçbir işe yaramadı ve yeniden bir ertelemeye gidiliyor. Ben size buradan inanarak söylüyorum. otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihine kadar bu yine bir işe yaramayacak ve muhtemelen o tarih geldiğinde bu tekrar yeniden bir erteleme yoluna gidilecek veya başka bir şey yapılacak. Değerli milletvekilleri, yanılgı şurada. Bu kişiler çeki karşılıksız çıkanlar, bakın karşılıksız çek düzenleyenler demiyorum. Ticari hayatta insanlar bile bile çeki karşılıksız düzenlemezler çünkü hapis cezası var. Eğer zamanında bunu ödeyemezse hapse girecek. Kimse hapse girmeyi göze alarak çek düzenlemez. Arada kötü niyetli kişiler olabilir ama bu çek kullanan büyük bir kitleyi ilzam etmez.
Niye insanların çekleri karşılıksız çıkıyor? Ekonomik kriz nedeniyle devletten alacağını alamıyor, belediyelerden alacağını alamıyor ya da alaca, alacaklı olduğu şirket konkordato yoluna gidiyor. Bir şekilde alamıyor. Bu şekilde çok ciddi firmalar batmış durumda. Daha önceki konuşmalarımda örnekler verdim size. Paris'te Eyfel Kulesi'nin yanında çocuk parkı yapan ve Türkiye'de belki yüzlerce çocuk parkı yapmış olan bir şirket bazı belediyelerin alacaktan ödememesi nedeniyle çeklerini ödeyemez duruma düştü ve şimdi cezaevinde veya tekrar cezaevine girecek. Hastanelere mal teslim eden bir e, vatandaşımız hastanelerin ödeme e, zamanında ödeme yapmaması nedeniyle yine tefecinin eline düşüyor ve çeklerini ödeyemiyor. Bunları çoğaltabiliriz değerli milletvekilleri. Şimdi arka planda şu var ya, çek bir güven aracı olur mu? Ödesin, yoksa bunlar dolandırıcı. Peki geçen seneki infaz yasasıyla dolandırıcıları affettiniz ama. Yani piyasayı yüz milyon lira dolandırmış olan bir kişi bir gece bile cezaevine girmeden cezalardan kurtuldu. yüz milyon lira değil yüz bin lira çekini ödeyemeyen kimse ise şimdi kanun zoruyla adeta devlet alacaklının yerine geçmiş durumda. Bunu öde ödemesen seni hapse atacağım gibi bir tehditle karşı karşıya kanun zoruyla.
Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim e, Sayın Başkan. E, kendisi e, ödemeye zorlanıyor. Değerli milletvekilleri, erteleme çözüm değil. Bu insanlar yürekleri ağızlarında yaşıyorlar. Bu insanlar zaman zaman beni arıyorlar. Acaba bu hafta sonu polis eve gelip beni hapse götürür koyar mı? Küçük çocuğum var. Ben o çocuğumu ne yaparım? Ne olur Akif Bey bana bir çare önerin. Bir şey yapın. Orada acaba bir umut var mı? Bir şey olacak mı? Bu insanların mahkumiyeti var. Mahkumiyeti olan insana kimse çek vermez, kimse iş vermez. Kolay bir şey değil bu. Git hayatını kur, para kazan, bunu öde diyorsunuz. Arkadaşlar, dolandırıcıyı affetmemiş olsaydınız bunun bir makuliyeti vardı. Ama dolandırıcıyı affettiğiniz anda bu insanları ayrı bir kefeye koymanın hiçbir anlamı yok. Bakın, hiçbir Avrupa Birliği ülkesinde karşılıksız çıkan çek nedeniyle hapse dönüşen bir ceza yok. Bu tarafı olduğumuz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin dört nolu protokolünün birinci maddesi hükmünün gereğidir aynı zamanda. Hiç kimse sözleşmeden doğan bir borcu yerine getirmemiş olmaktan dolayı özgürlüğünden alıkonulamaz.
Kural bu. Bakın iki bin birde Türkiye büyük bir anayasa reformu yaptı. Meclisteki tüm siyasi partilerin katılımıyla, uzlaşmasıyla yaptı bunu ve otuz sekizinci maddesinde de, anayasanın otuz sekizinci maddesinde de ekonomik suça ekonomik ceza ilkesini benimsedi. iki bin on iki iki bin on altı döneminde bu hapis cezası kaldırıldı. O zaman bütün partilerin mutabakatıyla kaldırıldı bu. Sonra rüzgarlar başka yerden esti. Tekrar bu ceza geldi. En çok karşılıksız çek hangi yılda var biliyor musunuz? Cezanın olduğu, hapis cezasının olduğu iki bin dokuz yılında. Neden? Ekonomik kriz yılı. Ekonomik kriz varsa insanlar çeklerini ödeyemiyor. İşler yolundaysa insanlar çeklerini ödüyor.
Her seferinde biz mecliste, meclisin çalışma şekliyle torba yasalarda bir ilerleme kaydetmediğimizi söylediğimiz gibi bir diğer konuyu da katılım konusunda gerek tarafların, sivil toplum örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin dinlememiz gerektiğini söylüyoruz. Ve bir diğeri de Sayın Komisyon Başkanı da burada etki analizi yapılması gerektiğini dile getiriyoruz. Ama ne oluyor? Her seferinde getirilen düzenleme virgülü değiştirilmeden tekrar onaylanıyor. Şimdi arkadaşlar bu maddede çeklerle ilgili düzenlemede az önce Sayın Hamzaçebi de teker teker anlattı. Ya üçüncü kezdir bunu konuşuyoruz. Eğer bir meclis bunu getirenleri üç kez değiştirmek zorunda kalıyorsa bizlerin kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Eğer bir yirmi beş Mart'ta geldiğinde konuştuğumuzda Halkların Demokratik Partisi olarak ve diğer muhalefet partileri olarak biz demiştik ki bu süre yetmez, olmaz. Bu düzenlemeyle hiçbir derde çare bulamazsınız. Gerek çek alan kişi, gerek çek veren kişiler açısından bir sıkıntıya yol açacaksınız. Ne oldu? Haziran ayında tekrar geldi. Ne için böyle oldu? Yani şöyle bir cevap verildi. Öngörü sıkıntısı yaşamışız. Öngörü sıkıntısı sadece bu madde için değil. Birçok konuda öngörü sıkıntısı yaşanıyor. Nasıl ki koruculukla ilgili söylediğimizde, olağanüstü halle ilgili söylediğimizde, diğer konularda söylediğimizde bunları dikkate almadığınız zaman o zaman söylemeyin öngörü sıkıntısı yaşıyoruz. Çünkü öngöremiyorsunuz. Ama öngördüğünüz şeyler var. Vatandaşlar elektrik parası ödeyemiyor ama şirketlere üç milyar para vermeyi öngörebiliyorsunuz. Bunu yapabiliyorsunuz. Vatandaşlar kredi kartı borcunu ödeyemiyor, normal borcunu ödeyemiyor, kirasını ödeyemiyor, borcu borçla geçirmeye çalışıyor. Ama siz altı yedi firmaya, özellikle havaalanı şirketlerine şunu yapabiliyorsunuz ve refinansman adı altında faizi düşürüyorsunuz. iki yıl boyunca borcu erteliyorsunuz. Öngörünüz bu. Veya ne yapıyorsunuz? Pandemide insanlar evine yiyecek götüremiyor, insanlar hastalıkla baş edemiyor, insanlar çocuklarını okutamıyor. Ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki pandemi sürecinde havaalanları zarar etti, bir milyar eurodan fazla paraya çizgi çekebiliyorsunuz. Demek ki öngördüğünüz şeyler sizin sermayeden yana oldu. Ama vatandaşla ilgili öngörünüz yok. Daha çok öngördüğünüz ne? Yasak, korku, baskı, kutuplaştırma. Ama bunu yapmakla beraber ne oluyor? İşsizlik artıyor. Yoksulluk artıyor ama yoksullukla beraber yolsuzluk artıyor. Bir ülkede yoksulluk artıyorsa ülkeyi yönetenler yolsuzluğa da göz yumuyorlardır. Ve bakıyoruz ki giderek yolsuzluk arttığı gibi onlarla ilgili bir işlem de yapılmıyor. Ama başkaları bu olayı eleştirdiği için veya sorguladığı için sorgulanıyor. Bu ülkede yolsuzluğu sorgulamak sorgulanma nedeni oldu. Bu ülkede insan haklarıyla ilgili konuşmak, sorgulamak sorgulanmanın nedeni oldu. Ama bu ülkede yolsuzluk yapmak, baskı yapmak bir nevi cezasızlık, hoş görülme ortamı oldu. Birçok kurumda kötü muamele, baskı geliştiğinde bu baskıyı yapanlara hiçbir şey yapılmıyor ama diğerleriyle ilgili birçok kötü uygulama geliştirilebiliyor. Az önce Sayın İçişleri Bakanı Yardımcısı buradaydı. Batman'da, Van'da olağanüstü olağanüstü hal diyoruz. Darbeden bugüne kadar hiçbir zaman bir basın açıklamasına izin verilmiyor. Gerekçesi ne? Olağanüstü hal koşulları. Valilere, kaymakamlara bunu verdiniz. Kes kopyala, sayı numarası vermiyorlar, sayı numarası. Kes kopyala uzatıyorlar. Siz bir ülkede insanların basın açıklaması yapmasına, gösteri yapmasına, hele hele anayasal hakkı olan protestoyu engellerseniz o zaman işte korkudan söz edilir. O zaman yolsuzluğun arttığından söz edilir. O zaman otoritenin giderek arttığından ve otoriteyle beraber baskının geliştiğinden, arttığından söz edilir. Peki ne oluyor arkadaşlar bu söylediğim ille beraber? İşsizlik artıyor. Peki nerede artıyor? Ya Türkiye İstatistik Kurumu, az önce TÜİK'le ilgili konuştuk. Batman, Mardin, Siirt, Şırnak. İşsizliğin en fazla olduğu iller. Peki istihdamın en az olduğu iller neresi? Tekrar Batman, Siirt, Mardin, Şırnak. Ya siz bunları konuşmadan çeki ödeyemeyen, çeki veremeyen bir güven ortamı yaratamazsanız ve her olaya güvenlikçi, baskıcı, korku ortamıyla yaklaşırsanız siz hiçbir zaman öngöremezsiniz. O zaman da öngörümüz böyle dediğinizde sizin öngörünüz tekrar sermayeden yana olmuş oluyor. Gelin bundan vazgeçin.
Bir ülkede barış, huzur, demokratikleşme, sivil toplum örgütlerinin katılımı, demokratik kitle örgütlerinin katılımı olduğunda tercih gerçekten bunlarla beraber düşünülüp ve işsizliğe, yoksulluğa karşı yolsuzluğu engellemek, demokratik gelişmeyi yaparsanız ülkede hepimiz de refaha erişiriz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir.